I'm <laughs> done. Merhaba. Duyduğum kadarıyla bu evde çok ama çok tatlı bir çocuk yaşıyormuş. Ve onun doğum günüymüş bugün. Ve ben ona bir sürpriz getirdim. Nereye bırakayım? Baba! Ya. Ya, oh, seni çok özledim ya. Hadi geç içeri. Gel. Geç, geç, geç. Al bakalım küçük adam. baban hiç durur mu sana gelmeden? Gel buraya. Babam. Oh, aslan oğlum. Oldum, bakayım sana. Bir dakika bakayım. İnanmıyorum. Bu yeni yaş bayağı yaramış sana. Baksana ne kadar büyümüşsün. Gelmeseydin girmeyecektin yeni <laughs> yaşına. Bir yaşıma daha girdim bak. Ne dedim ben sana gelir demedim mi? ...pastaya yetiştim galiba. Yani kan ve ben çok üzülürdük eğer yetişmeseydim. Ne diyeyim ki ben sana? Çay şey içer misin? Çay şey içer misin de, güzel bir şey de. İçerim vallahi. İçerim. Hatta yanına pasta da alırım. Halam yaptı fıstıklı çikolatalı. Of. Yıkılıyor. Ne diyorsun? Hadi o zaman ne yapıyoruz burada? Gel, gel. Bana bak. Kaçağım. O yüzden eğer ihbar edersen... Tamam. Ay ya yalnız bırakmamış. Ne oldu? Kıyamadın değil mi? Ne? De. Benimkini seninkinin yanına koymuşsun. Tek de hayvan zaten sen de hapse girince. <laughs> Kızı kapmışsın. Benim yıkımım senin dirilişin oldu. Darısı başımıza. <Gülüyor> <Gülüyor> Baban aramış beni. Yarın sana zahmet olmazsa bir arasana babama. O merak eder beni iyi miyim diye. Sen niye dönmüyorsun? Dinlerler. Nasıl? Güzel olmuş mu? Ben anlamam ki. Ama güzel. Ne demek anlamam? Yani doymak için işte. Benzin alır gibi. Abimin tam tersi. <laughs> Gurme değil mi o ya? Yani? Fena. Şaşırmadım. Ben sevmem öyle yemeği mesele eden adam. Ya sen bu Yasemin'le... Ellerine sağlık vallahi. Ben gideyim. Nerede kalacaksın bu gece? Lambayı nereden aldın? Neden? Telefona bakmıyorsun ateş kız. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.